Aklına kötü bir şey gelmesin bacı. Gidecek yeriniz yok sizin. Hava bozuyor. Bu ayazda gece vakti nereye gidersin? Bizde kalın bu gece. Yarın istediğin yere gidersin. Bebeği düşün bacı. Başka ne yaparım? Allah'ım bana yardım et. kimse yok mu? Meraklanma. Dışarıdaki odada kalıyorum ben. Kapat kapıyı bebeği üşüteceksin. Rahatına bak. Şimdi İlyas'ım olsaydı. Nasipsiz yavrum benim. Nasipsiz yavrum. Dolapta yiyecek bir şeyler var. Acıkmadım. Süt de var. Korkma. Kimse rahatsız edemez sizi burada. Adım Cemşit. Yol ustasıyım. Bana güvenebilirsin bacım. Yatmadan odun at ocağa. İyi geceler. Kötü mü ettik Samet'im gelmekle? <laughs> ne derdin? Çocuk hasta, bütün gece uyumadı ağam, yandı tutuştu. Geliyorum. <laughs> ah canım, hasta mı oldun sen? Üşütmüş iyice, ateşi var. Gel, bir şey olur mu ağam? Bir şey olur mu mi? Merak etme, çocuktur dayanır. Gidip bir doktor getireyim ben. Akşama varmaz dönerim. Baban nerede Samet'im? İlyas'ım nerede? Ağlama, ağlama bak! Cemşit emin sana doktor getirecek! Yarın da babana döneriz, ağlama! Şöyle buyur doktor bey! Nasıl? Kendinde değil yavrucak! Ateşi düşer birazdan. İğneci bulabilecek misin burada? Ben yaparım. İlaçları da bırakıyorum. Bir hafta çok dikkat edeceksiniz. Dışarı çıkarmayın sakın. Burada kalamayız. Ee, hanım yakın akrabamız olur. Yarın köye dönecekti de. Levin hayatı söz konusu. Her an zatürriye çevirebilir. Merak etmeyin. Kalamayız. Nasıl kalırız? Bir hafta daha sevebileceğim Samet'i. Nasıl da özlemişim çocuk sesini. Sonra gidecekler. İyi adam. Ne yapardım el kadar çocukla bir başımı? İlyas deliye dönmüştür şimdi. Dilek hanım. Ben kocamı hiç göğsünden etmedim. Hadi bakayım tosunum aç ağzını. Aslanım al. Hı. Anam benim. <laughs> Canım. yapmasak olmaz mı? Hı -hı. Sıkı tut. <gülüyor> Canım. <gülüyor>, Gülüyor. Gülüyor. Anam. Nerede buldu bunları? Bugün kasabadan aldım. da senin. Ah! Kusura bakma olur mu? Samet'in sesini duydum dışarıdan. Kaç gecedir uyuyamıyorum, dalmışım. Baktım, kapı açık. Ağlamaya başlıyordu neredeyse. Hadi bakalım... ...Artık annenin kucağına. Ateşi düşmüş... ...Yarına bir şeyi kalmaz. Çay demlendi... ...Ben işe çıkacağım biraz. Biz artık gidelim. Daha iyileşmedi Samet. Gidelim. İşinden olma, yola çıkıp bekleriz biz. Üşürsünüz, bir araba çeviririm size. gelir <laughs> Çok hızlı gidiyorlar, şoförün birini gözüm tutmadı... ...Birinin yan camı kırık, Samet üşür, çoğu durmadı zaten. Hemen gitmenizi istemedim. Evine dönüyorsun değil mi? Kocanı seviyorsun değil mi? Yarın gitseniz olur mu? Olur. hiçbir kadına bakamam sanırdım. Yarın sabah gidecek, sevdiğini kocasına gidecek. Yemek yapmıştım, bizimle yer misin? O ara büyük bir köprü inşa ediyorduk doğuda. Deprem haberini duyunca deli gibi memlekete koştum. Evimizin yerinde sadece bir moloz yığını vardı. İki yavrumu, karımı kaybetmiştim. Önce yaşayamam zannettim. İnsanı çalışmak kurtarıyor. Yollar, tüneller açtım. Yeni yeni köprüler yaptım. Gene de geçmiş bir türlü silinmiyordu zihnimden. Yaşam bir yerde kopmuştu benim için. Samet ve sen beni yeniden hayata bağladınız asya. Asya! Döndün demek? Cahillik ettim, bağışlar mı? Elias gitti Asya! Kiminle gitti? Aramadığı yer kalmadı senin! Kiminle gitti? Deliye döndü serseri! Kiminle? Haklısın be! Evlenilecek herif değildi ama seni sevdi biliyor. Kimle hoca abi? Dilek Hanım'la gittiler.